Merhaba arkadaşlar. Altıncı föyde harita bilgisi konusuna devam ediyoruz. Haritalarda yeryüzü şekillerinin gösterilme yöntemleri, yeryüzünün yükselti, eğim, engebe gibi fiziki özelliklerini gösterebilmek için harita çizimlerinde bazı yöntemler geliştirilmiştir. Bu yöntemlerle çizilen haritalar topografya haritaları ya da fiziki haritalardır. Fiziki haritalarda yeryüzü şekillerini gösterme yöntemleri e, genel olarak beş yöntem vardır. Birinci yöntem kabartma yöntemi. E, gerçeğe en yakın e, ve en kaliteli yöntemdir. Fakat yeterince yaygın değildir. Bu yöntem yer şekillerinin yüksek yerlerini kabartılarak, alçak yerlerinin çukurlaştırılarak hazırlandığı haritalardır. Genellikle zor taşındığından kullanım alanı dardır. <clears throat> Aynı zamanda maliyetleri de yüksektir. E, bu nedenle kullanımı oldukça e, azdır. E, bakın burada bir e, Türkiye fiziki haritasının kabartma yöntemiyle çizilmiş haritası var. Tabi burası e, fotoğraf olduğu için burada yeterince anlayamayız. Fakat gerçek kabartma haritasını gözlerimizi kapatarak elimizle dokunduğumuzda nerelerin dağlık, nerelerin ovalık olduğunu, nerelerin çukur olduğunu elimizle dahi hissedebiliriz. E, üç boyutlu bir özellik vardır. E, çok kaliteli bir şekilde yer şekillerini e, hissetmemizi sağlar. İkinci yöntem ve dünyada en yaygın kullanılan e, yöntem renklendirme yöntemidir. E, bu yöntemde mutlaka hangi yükseltinin hangi renkle e, gösterildiğini bilmek gerekir. Aksi takdirde e, o haritayı yorumlayamayız. Kesinlikle bu rakamları e, ezberlemeniz gerekir e, değerli öğrenciler. E, sıfır iki yüz metre arası yeşille gösterilir. iki yüz beş yüz metre arası açık yeşille gösterilir. Bu ikisi birbirine çok karıştırılır. Sanki önce açık yeşille başlamak gerekiyormuş gibi düşünür bazı öğrenciler. Halbuki sarıya açık yeşil daha yakın olduğu için önce normal yeşille başlanır, daha sonra açık yeşil gelir. beş yüz bin metre arası sarıyla gösterilir. bin bin beş yüz metre arası turuncuyla gösterilir. bin beş yüz iki bin metre arası açık kahverengiyle gösterilir. iki bin metre ve e, üzeri dört bin beş yüz metreye kadar koyu kahverengiyle gösterilir. Birçok dağlık bölge koyu kahverengiyle gösteriliyor.
dört bin beş yüz metrenin üzerinde ise beyaz renk kullanılıyor. E, beyaz renk aslında e, kalıcı karları da temsil ediyor. Fakat burada tamamen e, yükselti maksatlı e, beyaz renk gösterilmektedir. Mesela ekvatoral bölgede beş bin beş yüz metreden sonra kalıcı kar görülebilmektedir. O yüzden ekvatoral bölgede e, beyaz renk görsek e, bu e, kalıcı kar anlamına gelmez. Sadece oranın dört bin beş yüz metreyi geçtiğini ifade eder. Mesela bazı öğrenciler eskiden <clears throat> yeşil renkle gördüğü yerleri ormanlık, kahverengiyle gördüğü yerleri işte dağlık bölgeler zannediyordu. E, fakat e, bunları e, yükselti basamaklarına göre <clears throat> hangi e, yükseltiyi ifade ettiğini e, bilmek gerekiyor. E, denizlerde ise e, sıfır iki yüz metreler arası açık mavi ile gösterilir. iki yüz beş yüz metre arası, tabii ki bunlar eksili rakamlar, e, mavi ile gösterilir. beş yüz bin metre arası koyu kahverengi, koyu mavi. E, bin metrenin daha derin olan yerler ise lacivert ile gösterilir. Derinlik arttıkça mavi koyulaşıyor. Farklı yükselti basamakları farklı renklerle boyanarak hazırlanan haritalardır. Ee, izohips yöntemi ile birlikte uygulanır. Yükselti basamaklarına göre kullanılan renkler yukarıda gösterilmiştir. Haritadaki renk değişimi yükseltinin değiştiği anlamındadır. Yer şekillerinin dağ, ova, plato ya da göl, deniz olduğu renklerden çıkartılamaz. Üçüncü yöntem eş yükselti eğrisi, diğer adıyla izohips yöntemi. Ö S Y M'nin yine çok sevdiği bir konudur. Deniz seviyesine göre aynı yükseklikteki noktaları birleştiren iç içe kapalı eğrilere eş yükselti eğrisi ya da izohips denir. E, yandaki şekilin e, yükselti basamakları belirlendikten sonra bu basamakların yer şeklini kestiği noktalardan bir düzleme dikmeler indirilmiştir. Yükselti değerleri düzleme yazılmıştır. Aynı yükseltideki noktaların birleştirilmesi sonucunda izohips haritası oluşturulmuştur. Evet, izohipslerin özelliklerini bilmek gerekiyor. Aksi takdirde yine izohips haritalarını yorumlayamayız. İç içe geçmiş kapalı eğrilerdir. Bir eğri üzerindeki tüm noktalarda yükselti değeri aynıdır. İzohipsler arası yükselti farkı ölçeğe göre belirlenir. Yükselti farkı büyük ölçekli haritalarda az iken küçük ölçekli haritalarda daha fazladır.
Bir haritanın her yerinde izoips aralık değeri aynıdır. E, ve buna eküdistans değeri denir. E, bir haritada yirmi metre olabilir, başka bir haritada elli metre olabilir, başka bir haritada üç yüz metre olabilir. E, ama e, aynı haritanın her yerinde aynıdır. İzoips e, ekü e, aralıklarının e, küçük rakamlar e, olması e, ölçeğinin e, ayrıntılı olduğunu gösterir. Küçültme oranının az olduğunu gösterir. İzoipsler arası yükselti farkı çok yüksekse e, o zaman küçültme oranının fazla olduğunu, ölçek paydasının büyük olduğunu gösterir bize. sıfır metre izoipsi deniz kıyısını gösterir. Eğrilerin sık geçtiği yerlerde eğim fazla, seyrek geçtiği yerlerde eğim azdır. Bu özellik de sorularda çok karşımıza çıkar. İzoipsler yer şekillerinin kuş bakışı görünümünü yansıtır. Birbirini çevrelemeyen izoipslerin yükseltisi aynıdır. Mesela şöyle bir izoips var. Hemen yanında bir tane daha izoips varsa bunların yükseltisi aynıdır. Ama şu izoips ise hepsini çevreliyor. O yüzden bunun yükseltisi e, şunun yükseltisinden daha azdır. Ama e, bunun ve bunun yükseltileri aynıdır. E, merkeze doğru ok işareti ile çukur yerler ya da çanaklar, kapalı çukur tabiri de kullanılıyor, gösterilir. Nokta ile gösterilen yerler zirvelerdir. Zirvenin diğer adı da doruktur arkadaşlar. Ee, <clears throat> bir dağın en yüksek noktasını üçgen sembolü ile gösterilir veya da nokta ile gösterilir ve yanına genellikle metresi yazılır. Denizaltı yer şekillerini gösteren eş derinlik eğrilerine de izobat denir. Eş yükselti haritalarından yararlanma, yükselti hesaplama. Aşağıdaki topografya haritasında harflerle verilen noktaların yükseltileri hakkında bilgi veriniz. Mesela K adı, noktası ada kıyısında olduğu için yükseltisi sıfır metredir. Aynı e, şu çizgide olduğu gibi bu da kıyı çizgisidir, bu da kıyı çizgisidir. E, O noktası haritanın e, aralık değeri e, yüz metre olduğu için yüz metre ile iki yüz metre yükseltileri arasında bir değere sahiptir. Ama tam olarak bilemeyiz. seksen beş metre mi, e, pardon yüz yirmi metre mi, yüz seksen metre mi, yüz doksan dokuz metre mi bunu bilemeyiz. Sadece yüz ile iki yüz arasında bir rakama sahip olduğunu bilebiliriz. L noktası e, kıyısından sonra dördüncü izoipste olduğu için yükseltisi dört yüz metredir. Bakın e, ilk çizgi sıfır, yüz, Evet, iki yüz, üç yüz ve dört yüz. dört yüz metreymiş L noktası. M noktası iki yüz ile üç yüz metre yükselti basamağındadır. Yükseltisi tam olarak belli değildir. iki yüz bir metrede olabilir, iki yüz doksan dokuz metrede olabilir. N noktası üç yüz metrenin altında bir çanakta olup yükseltisi iki yüz metredir. Evet, e, şu çizgi iki yüz metre ise şu çizgi üç yüz olur. Fakat ondan sonraki çizgi oklarla gösterildiği için tekrar iki yüz metreye iner. Evet, iki bin on iki L Y S dörtte çıkmış bir soru var. Yandaki volkanik bir alana ait topografya haritası verilmiştir. Bu haritaya bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ee, en yüksek eş yükselti eğrisi değerinin iki bin yüz elli metre olduğuna e, ulaşılır. ellişer metre aralıklarla çizilmiştir ve bu sonuca ulaşırız. Gölün alanının ölçek yardımıyla hesaplanabileceğine ulaşırız. Göl yüzeyinin iki bin yüz metrenin altında olduğuna ulaşırız. Kraterin en yüksek noktası ile göl yüzeyi arasında elli metreden fazla yükselti farkı olduğuna ulaşırız. Göl tabanının iki bin elli metrenin altında olduğuna ulaşamayız. E, gölün derinliğini buradan tespit edemeyiz arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Eğim hesaplama. Eğim bir yüzeyin yatay düzlemle yaptığı açıdır. E, eğim yüzde olarak isteniyorsa formülde yüzle çarpılır. Binde olarak isteniyorsa binle çarpılır. Bindenin sembolü budur. Yüzdenin sembolü budur arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırmamak lazım. Önce yükselti farkı tespit edilmelidir. Ee, yükselti farkı formülde mutlaka metre cinsinden yazılır. Ee, ve yatay uzaklıkta şu mesafede e, bazen bize direkt verilir metre olarak, bazen kilometre olarak verilir. Formülde metreye çevirip yazmamız gerekir. E, bazen de haritanın ölçeği ve haritadaki uzaklık verilir. Bizden bulmamız hesaplanı e, istenebilir. Fakat mutlaka her ikisini de formülde metreye çevirip yazmamız lazım. Ardından işlemi yapıp sonuca ulaşırız. Örnek bir soru var burada. A merkezinden B merkezine bir teleferik hattı çekilecektir. A noktası bin metre, B noktası üç bin metrededir. Yatay uzaklık ise on kilometredir. A B hattının eğimi yüzde kaçtır? Ee, üç bin metreden önce bin metreyi çıkartarak yükselti farkı olan iki bin metreyi buluruz. Yüzde kaç diye sorduğu için yüzde çarparız. Bölü yatay uzaklık on kilometre verilmiş. Formülde bunu metreye çevirdiğimizde üç sıfır ekleyerek on bin metreyi buluruz. Ee, sadeleştirme işlemlerini yaptığımızda yirmi sonucuna ulaşırız. Bu yüzde yirmi anlamına gelir. Ee, eğim yüzde yirmiymiş.
Eğim hesapları arazi çalışmalarından teleferik, elektrik hattı oluşturulmasında, yol yapımında, dağcılıkta, rafting yamaç paraşütü gibi spor dallarında hidroelektrik santrallerin e, kurulumunda önem taşır. Evet, izohipslerle yer şekillerini gösterme. Yukarıdaki haritada e, Z noktası zirvedir arkadaşlar. E, L noktası çanaktır. E, K noktası iki tepe arasında bulunan düzlük yer boyun olarak ifade edilir. M'nin olduğu yerde yamaçtır. E, ikinci haritada S'nin olduğu yer göldür. T'nin olduğu yer adadır. E, X akarsu vadisini ifade eder. U ise e, sırtı ifade eder. Sırtlarda izohipsler keskin dönüş yaparlar ve düz V harfi profilindedir. Vadiler ise ters V şeklinde bir profil oluşturur. Bunu birbirine karıştırmamak gerekir. V'nin sivri ucu yüksek noktaları gösteriyorsa vadi, V'nin sivri ucu alçak noktaları gösteriyorsa sırt anlamına gelir. Evet, iki bin on yedi Y G S'de çıkmış bir soru var. Yandaki topografya haritasında bir yer şekli gösterilmiştir. Bu yer şeklinin bir vadi veya sırt olarak kabul edilmesi için M harfi ile gösterilen eş yükselti eğrisinin değeri aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Evet, e, vadi olarak kabul edilmesi için e, M'nin daha yüksek olması gerekir. bin metre olabilir. Çünkü yüzer yüzer gidiyor. E, burası dokuz yüz ise burası da bin metre olur. Eğer burası sırt olacaksa o zaman da alçalması gerekir yükseltinin. O zaman sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz olması gerekir. Oldukça güzel bir soru. Doğru cevap C seçeneğidir. Delta olan yerlerde haliç, haliç olan yerde delta olmaz. Okyanus kenarlarında gelgit olayından dolayı akarsular alüvyonlarını biriktirmez ve delta ovaları oluşturmaz. Evet, yandaki haritada bir numaralı yerde izohipsler birbirine değecek kadar yaklaştığı yerlerde falez, diğer adı yalıyarlar oluşur. Ee, A noktasının olduğu yer deltadır. Denizin dolmasıyla oluşur. Alüvyal toprakların denizi doldurmasıyla e, meydana gelir. Fakat okyanus kıyılarında olmaz. Deltalar iç deniz kıyılarında görülür. Eğim kırığı ya da şelale de e, B noktasıdır arkadaşlar. E, akarsuyun üzerinde izohipslerin birbirine aşırı derecede yaklaştığı, e, neredeyse doksan derecelik bir eğimin olduğu yerde şelale e, görülür.
Evet, şöyle bir etkinlik var. Yandaki topografya haritasını inceleyerek aşağıdaki boşlukları doldurunuz. E, falezin yükseltisi, e, burada falez şurasıdır. E, falezin yükseltisi bin metredir. E, bölgede iki tane delta ovası vardır. Bakın gösteriyorum haritada. Evet. Doğudaki akarsuyun ağız kısmında e, haliç oluşmuştur. Bakın deniz içeri doğru girinti yapmıştır. Burası haliçtir. Çünkü burası okyanusa kıyısı var. Burası ise denize kıyısı var ve burada delta var, burada haliç var. Ee, okyanus kıyılarında delta olmaz, e, deniz kıyılarında da haliç olmaz. Boyun bölgesi bin ile bin beş yüz metre yükseltileri arasındadır. Bölgede iki tane çukur vardır. Ee, birinci çukur, ikinci çukur. Ee, güneybatıdaki tepenin yükseltisi iki bin beş yüz metreden fazladır. Evet, izoipsler beş yüz metrede bir çizilmiş. Dolayısıyla beş yüz, bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz metreyi geçiyor arkadaşlar. Evet, iki bin on iki L Y S üç sorusu var. Yandaki haritada bir ağacın olmadığı ve sadece, e, hiç ağacın olmadığı ve sadece kısa boylu ot topluluğunun yer aldığı bir alan gösterilmiştir. Bir arama kurtarma ekibinin lideri ekibini altı gruba ayırarak haritada numaralandırılan noktalardan kamp alanına doğru, e, yürütmeyi düşünmektedir. Grupların rotaları dışına çıkmadan aynı anda ve eşit hızda ilerledikleri düşünüldüğünde ekip lideri hangi rotalardan ilerlerse kamp alanına gidene kadar sürekli olarak en az iki grubu yüksekten gözlemleyebilir. Aslında bize, e, kamp liderinin, ekip liderinin, e, sırt bölgesinde, e, yürümesi gerekir. Yani bizim aslında haritaya bakarak sırt olan yerleri bulmamız gerekir. Sırtta kuralımız neydi? V'nin sivri ucu alçak noktaları gösterecekti. E, bu açıdan baktığımızda iki ve dört numaranın sırt olduğunu, bir ve üç numaranın ise vadi olduğunu anlarız. Doğru cevap D seçeneğidir. Profil çıkartma. Profil yer şekillerinin yandan görünüşüne göre çizilmiş şeklidir. Profil çıkartmak için topografya haritası üzerinde profili istenen yerden geçen bir doğru çizilir. Bu doğruya paralel çizilen yükselti basamakları hazırlanır. Doğrunun izoipsleri kestiği noktalardan yükselti basamaklarına dikmeler indirilir. Noktaları birleştirildiğinde yer şeklinin profili çizilmiş olur.
Fakat sınavda arkadaşlar bu kadar uzun bir vaktimiz e, olmayacağı için e, profil çıkartmayı e, şekle bakarak e, tahmin ederek, özellikle kaç metreden başlamış, en fazla kaç metreye kadar çıkmış, iki tane mi tepe var, vadi var mı, e, iki tepenin yükseltisi eşit mi, biri diğerinden yüksek mi, deniz seviyesine inmiş mi profil çizgisi, inmemiş mi? E, bu gibi hususlara bakarak e, şıkları eleme yöntemiyle doğru cevabı bulabiliriz. Bu daha kısa sürer arkadaşlar. E, aksi takdirde sınavda e, bunu uzun uzun yapma vaktimiz olmayacaktır. Haritadan profil çıkartma, arazi çalışmaları yapan jeolog ve jeomorfologlar, karayolu ve demiryolu yapan mühendisler, dağcılar tarafından kullanılan bir yöntemdir. Aşağıdaki haritada K L doğrultusu boyunca arazinin profilini çiziniz. Genellikle e, daha kolay profiller veriliyor öğrencilere. E, gerçekte bu profil çıkartma işi çok daha titiz, e, oldukça zor bir işlemdir ve uzun sürer. E, fakat sınavlarda, deneme sınavlarında, soru bankalarında nispeten daha kolay e, profil soruları gelmektedir. Özellikle burada yükselti değerlerine dikkat etmek lazım. Bakın iki kere akarsuyun üzerinden geçilmiş ve L noktasına ulaştığımda sıfır metreye inmem gerekiyor bakın. Yani mutlaka deniz seviyesine ulaşıyorum. K noktası ise bakın yüz metre, e, burası da yüz metre olur. iki yüz, üç yüz, dört yüz metreyi geçen bir tepe var. Fakat K noktası üç yüz ile dört yüz arasından başlıyor. Daha sonra tepeye çıkıyor ve tepeden aşağıya iniyor. Vadiye ulaşıyor. Şurada akarsu var. Daha sonra diğer karşı tepenin hafif yamacında yükseliyor ve tekrar e, akarsuyun üzerinden geçerek deniz kıyısına ulaşıyor. Evet. Şöyle örnek bir soru var. E, beş, altı, bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane e, profil verilmiş, e, doğrultular verilmiş noktalar arası. Bunlardan hangisi e, bu topo, e, profile aittir diye sorulmuş. İzoips haritasından bakarak hangisine ait olduğunu bulmamız gerekiyor. Bakın en önemli püf noktası şurası arkadaşlar. Şurada bir kapalı çukur ya da çanak var. Zaten doğrultulara baktığımızda bir tanesi bu çanaktan geçiyor. Dolayısıyla S L e, doğru cevap olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Diğerleri zaten e, kapalı çukurdan, çanaktan geçmediği için diğerlerini otomatikman eleriz.
Evet. Ödev testine geçiyoruz. Ee, yukarıdaki topografya haritasında verilen K ve M merkezlerinin yükselti değerleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bakıyorum ilk çizgi iki yüz metre arkadaşlar. Bu ne demektir? iki yüz metrede bir çizilmiş. Ee, K noktasına vardığımda bakın dört yüz, altı yüz, sekiz yüz ve bin metreyi buluyorum. Zaten bin metre ile başlayan sadece B şıkkı var. M noktası ise sıfır, iki yüz, dört yüz, tekrar iki yüze iniyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. İkinci örnek soru, yukarıdaki topografya haritası verilmiş olan bölge ile ilgili karayolu yapımı için ön çalışmalar yapılacaktır. Bu haritadan yararlanarak bölge hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? Kıyıda gelgili, etkili gelgitin etkili olmadığına ulaşılır. Çünkü delta ovası oluşmuş. Eğimin bölgenin kuzeyine doğru arttığına ulaşılır. Kıyıda verimli tarım alanlarının bulunduğuna ulaşılır. Delta ovaları önemli tarım alanlarıdır. Yükseltinin bölgenin kuzeybatısında en fazla olduğuna ulaşılır. Akarsuların aynı hızla aktığına ulaşamayız. Doğru cevap E seçeneğidir. Renklendirme yönteminde eş yükseltisi aynı olan noktalar aynı renkle gösterilir. Bu, buna, e, bu bilgiye göre yukarıdaki haritada renklendirme yöntemiyle çizilmiş olsaydı hangi iki nokta aynı renkle gösterilen bölgede yer alırdı? Evet, e, baktığımızda e, bir numara e, ikinci ve üçüncü çizginin arasında, iki numarada ikinci ve üçüncü çizginin arasında. Dolayısıyla e, yükseltilerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü soru, yukarıdaki topografya haritasında K ve L merkezlerinin yükseltileri hangisinde doğru verilmiştir? Evet, e, Akarsu Vadisi var. Dört tane bakın. Burada e, ilk çizgi beş yüz metre verilmiş. Bu da beş yüzdür. altı yüz ve e, yedi yüz metre olur. K noktası yedi yüz, L noktası ise e, beş yüz, altı yüz. Dolayısıyla C şıkkı doğru cevap olacaktır. Yukarıdaki izoips haritasında numaralanmış alanlarda gösterilen yeryüzü şekilleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir numarada çukur var. Diğer adı kapalı çukur ya da çanak da deniyor. E, iki numara vadinin olduğu yerde, akarsuyun olduğu yer, akarsuyun aşındırdığı ve doğal bir oluk olan yer e, vadidir. Üç numara iki tepe arasında kalan düzlük yer boyundur. Dört numarada deltadır arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir.
Yukarıdaki topografya haritası üzerinde çalışmalar yapan Karayolları Genel Müdürlüğü kaç numaralı güzergahta köprü ya da viyadük yapmayı planlamış olabilir? Evet, bu açıdan baktığımızda üç numarada yapması gerekir. Bir de beş numarada arkadaşlar köprü ya da viyadük yapması gerekir. bir numara, dört numara, iki numara burada ise köprü ya da viyadüğe ihtiyaç yoktur. E, Mutlaka V'nin sivri ucu e, yüksek yerleri göstermesi gerekir. E, Burası e, aynı bir vadi gibidir. E, Dolayısıyla burada yolu kısaltmak için köprü ya da viyadük yapılması ihtiyaçtır. Yukarıdaki izoips haritasında verilen hangi noktalar arasında yüz metrelik yükselti farkı vardır? E, baktığımızda e, bin yüz elli e, ve daha sonra da bin iki yüz elli var. Aradaki e, de o zaman bin iki yüz metredir arkadaşlar. Demek ki ellişer metre aralıklarla çizilmiş izoipsler. yüz metre e, fark olması için e, iki tane e, izoips fark olması gerekiyor. E, M'ye baktığımızda bin yüz elli, L'de e, bin iki yüz elli. Dolayısıyla L M arasında yüz metre yükselti farkı vardır. Dördüncü soru bir profil sorusu. Bakın P'den R'ye gideceğim. E, fakat P'den giderken şu mesafe e, denizin üzerinde devam ediyor. O yüzden bakın B şıkkını direkt elerim. E, C şıkkında o mesafe çok kısa, o yüzden elerim. E, D şıkkında direkt e, sıfır metreden başlamış, o yüzden elerim. E şıkkında da yine sıfır metreden başlamış, elerim. Birinci tepe ikinci tepeden daha yüksek. Oldukça yüksek bir tepeye çıkıyorum. bin dört yüz metreyi geçiyor neredeyse, bin altı yüze yaklaşmış. İkinci tepe ise bin metreyi geçiyor. bin ile bin iki yüz arasında. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktır.